Hasta mı olmuşum? Siz bana reçete mi yazdınız?
Evet, çeçe açtım sana.
Ha, tamam. Neler yapmam gerekiyor iyileşmek için?
Çünkü bunu doktora gitmek için bunu açtım.
Tamam. Efendim?
Anne hanım senin kinakini kesmemişsin.
Aa, anne hanımın tırnaklarını kesmemiş misiniz? Peki tamam.
Evet, o zaman düşün.
Hı. Ah, biraz acıdı ama.
Ama çok korkmaya ne gerek yok ki anne.
Ha, korkmama gerek yok mu?
Hayır, söyleme de bana. Tamam.
Ama siz tırnağım yerine parmağımı birazcık acıttınız.
Aa, efendim çok acıkmam. Yavaş acıtayım.
Peki.
Tamam.
Şey.
Bir şey söyleyeceğim.
O susa lacivert.
Sarı. Kırmızı.
Hayır, sarı.
Üstündeki ne renk?
Sarı.
Üstündeki ne renk?
Şimdi.
Bir, iki, Cimbom Galatasaray, Galatasaray.
Oturarak yer misin lütfen? Tamam, onu ye, sonra otur.